Merhabalar.
Raf alanı.
Benim adım Selim.
Oldukça küçük ölçekli girişimci ve tedarikçi işletmelerle üretilen neredeyse tüm
Bugün sizinle birlikte
Yani e, Cumhuriyet Halk Partisi için Atatürk'ün
size bir şey anlatmak istiyorum. Ee, oyun videosu gelecek diye düşünüyorum. Evet. Hmm.
Araçların geçmesi için yapılan yolun da şerit ilerleme noktada buluyor.
Mesela
Her an kaza tehlikesi yaşanıyor.
ya Steam'de oynaması bedava olan bir oyunu söyleyin.
Karşı şeritlerini ihlal
Ee,
Yeni dizi Hit the Floor.
mesela e, Team Fortress, Robocraft, Counter Strike o, Online
Katalım.
falan İndirmeyi düşün, yani oynayacağım. Sonra G T A San Andreas, M T A San Andreas tabii.
Hayır abi de acı.
Görev yapmayacağım. Ee, evet.
Vallahi ben onun maaşını düştüm abla.
Lütfen yorumlara kötü bir şeyler yaz.
Ben de üç lira. Buyurun.
Üç mü? Ay saçmalık artık, yok artık, bu ne be?
Güzel kardeşim, bir bakar mısın bana, sana bir şey soracağım.
Sor.
Sen şu burnunu kaça yaptırdın ya?
Ay yok artık. Benim burnum deviyasyon vardı. Nefes almak için diye oldu.
Ya sen bana onun cevabını ver. Estetiği kaça yaptırdın?
Beş bin. Aa, aa.
Hadi görüşürüz.
Tamam, ben daha iyi sorun var.